Ben Emin, bugün sizinle beraber Steve oyunu oynuyoruz. Spiderman. Neyse. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Oo çok güzel. Ağzına sıçtım. Ben lan şunu bir öldüreyim. Gel lan kırmızı. Kırmızının kafası koptu oha. Arkadaşlar kolları da kopuyor. Aynen geldi. Alttaki. O ne ya? Neyse. Başlamış kafadan ayıcıklar bak istediğim. Kardeşime söyleyin arkadaşlar. Cadı. Yolun kafasını kapattım. Nereye gitti Allah bilir şimdi. Ya şerefsiz ya. Heh. Başka nerede var? Başka kim dayak yemek istiyor? Ha? Örümcek. Örümcek. He. Ya olmadı. Şimdi arkadaşlar örümceği öldüreceğiz. Allah belanı. Örümceğin kafasını koparttı. Arkadaşlar. Zaten o kılıç bizde var. Oha. altı yüz tane elmas. Lan karakterimiz bu mu olacak? Ee, hadi lan. Ya burası neresi? Aha. Gel lan. E şöyle eşek hemen öldü. Evet öldü. Ah. Öldürdüm. Ya. Şimdi arkadaşlarım. Lan bir uçta zaten kafasını koparttım. Lan o demir golem değil de bu. Ne golem bilmiyorum. Şu blokların golemi herhalde. Şimdi arkadaşlar Creeper ağzını açıp kapattı. Bakalım karakter ve elmas kılıç olur mu? Bu olur mu? Eh. Elmas kılıç. Adam olarak Squid Game'i Steve olmaz zaten. Olur mu? Neyse Squid Game olmaz. Olmaz. Bunun arkadaşlar adam seçim. Ay gelmez inşallah. Oo, lan bu ne? Ronaldo mu ne? Messi mi? Tamam bu kalsın. Ne olduğunu bilmiyorum. Messi mi Ronaldo mu ne? Ama ben en çok basketbolu seviyorum. Ya, dur ne oldu? Heh, Mine ya bu Minecraft'a girmeyecektik. Kafam karışıyor arkadaşlar. Heh. Bu.
Tamam. Açıl oyun. Tamam arkadaşlar açıldı. Bu ismini bilmiyorum bir adamı. Aha adamı içeride. Oha. beş bin. Herhalde niye ne? bin beş mi? Neyse. Lan bas. He? Lan adam ayağıyla beraber. Lan. Şu anda okyanusun ortasındayız herhalde. Siz de gelin. Lan bir uçlar kafası gelmiyor. Bunları öldürmek çok zorlanıyorum arkadaşlar bu oyunda. Bunları öldürmek de. Hadi. Hadi şuradan bir tokat yapıştıracağım. Tamam ayağımla vurdum. Arkadaşlar biz buna Ronaldo diyelim. Ronaldo vuruşu öldü. Arkadaşlar. Benim oldu gene. He. He. Hayır yaptı şimdi ona. Yani o, oyuna tekrar girecek bizi. Ya yine kafam karıştı. Şimdi aynı yanına geldi. Durun arkadaşlar. Durun arkadaşlar. Kısıp hemen şey yapacağım, durun.
Ne bileyim hadi kaldırayım mı hadi?
Hemen. Lan o sandığı bize vereceksin.
Ha, orada bakayım.
Tamam. Böyle hayatını kaybeder. O yine. Oo çok güzel bir kılıç. Al al al. Onu alalım.
Özlemişim seni.
Yine şey ya. Gel lan. Ya. Go
Bitti.
Biraz bakın şunu tamam.
Ama yok, benim gücüm var, Allah Allah. Bir de ben de ağlıyorum.
Burası anne. Birisi ararsa anne. O T N T patladı. Ben bilemiyorum arkadaşlar. Gel lan. Kaç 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 kaç. Patladı arkadaşlar.
Canım kızım benim.
Ve bye bye.